Koray Güzel.
Delil karart sevgilim, aşkınla katil oldum. Bu hasret keskin bıçak, ben aşkınla vuruldum. Soran herkese inan, eşkalini vermişim. Beni yaktığın gibi intikama koyuldum. Beni yaktığın gibi intikama koyuldum. Değer miydi ey zalim, kaş göz oynatıp gitmek? Duvar dibinde aşık, sevdalarla çelişmek. Seviyorum diyordun, ben de inanıyordum. Bu cinayete kasıt, işkenceyle öldürmek. Bu sevdadan vazgeçmem, ben karakollardayım. Eşgal veriyorum ya kara saçlarındayım. Kıvrımlarında gece, düzlüklerinde ince, gözlerinde denizin tam da ortasındayım. Boyun boyuma yatkın, tenin güneşe yatkın, ağzın güle bir ilham, dudaklarında sargın. Gülüşlerinde cennet, her renkten birer demet. Kabrimde bir tek sen ol, en güzel nazlı çiçek. Kabrimde bir tek sen ol, en güzel nazlı çiçek.